Armuttan kayacağım, armuttan kayacağım, sallan gel bakacağım, sallan gel bakacağım. Yarime nazar değmiş, ah yarime nazar değmiş, nazarlık takacağım, nazarlık takacağım. Niçin hanım da niçin, ah niçin hanım canım niçin, öldüm yar yar senin için, öldüm yar senin için. Armut dalda bir sıra, armut dalda bir sıra, yarim gitti Mısır'a, yarim gitti Mısır'a. Koyun olsam yayılsam, ah koyun olsam yayılsam, yarimin ardı sıra, ah yarimin ardı sıra. Niye canım da niye, ah niye hanım canım niye, öldüm yar yar diye diye, öldüm yar yar diye diye.
Armut koydum sepete, armut koydum sepete, yari buldum tepede, yari buldum tepede. Yeni bir güzel sevdim, ah yeni bir güzel sevdim. Şan olsun memlekete, şan olsun memlekete. Niçin canımdan için, ah niçin hanım canım niçin, öldüm yar yar senin için, öldüm yar yar senin için.